Hint Okyanusu en acayip okyanustur. Bismillahirrahmanirrahim. O öfkelidir. Ne için? Deccal da oradaki bir adada bağlıdır.
Allah
Ona olan şiddetinden Hint Okyanusu çok şiddetli denizdir. En şey zamanında durgun zamanı yahut
sakin.
rahat zamanında 3 metro dalga gelir. Dayın da korktu oraya girmeden. Şeyh Mehmet Efendi sellemehullah. Öyle kuvvetli o.
Maşallah sayın.
Acayip. Bir vurmada vapuru devirir.
Allahu Ekber.
O denizde herkes giremiyor. Şeyh Mehmet Nazım. Deccal'a olan hınçtan efendim oraya öfkelidir.
Maşallah.
Deccal Tanrılık davasına geleceği için onu yutmak ister.
Allahu Ekber.
Öfkesini alamıyor deniz. İçindeki mahlukat da hiçbir okyanusta ondaki olan mahlukat cinsinden, çeşidinden yoktur.
Hı.
En çeşitli efendim, mahlukat bulunan deniz de Hint Okyanusu'dur.
Ne
Acayip, acayiptir. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Şeyde efendim Afrika, South Afrika'da iki denizin buluştuğu yere götürdüler bizi. Hint Okyanusu'yla efendim Atlas Okyanusu'nun kavuştuğu. Atlas Okyanusu şu. Bu taraftan yukarıya çıkarlar.
O denizin heybeti acayip.
Allahu Ekber.
Hint okyanusunun. Allah, Hint deryası bu. Vurduğu vakit böyle çıkar.
Maşallah.
Kayaların üstüne.
Allahu Ekber.
Bembeyaz. Vura vura öfke.
Allahu Ekber.
Acayip Allah. Bu acayip mahlukat da şimdi bulundu. Bizi tasdik eder o da. Acayip alimdir o.
Maşallah.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ve azam ve ala. Allah. Yani bu uyur, bu uyanık. Ve öfkeli boyuna vuruyor karaya. Belki bir minare boyu dalga vuruyor şeye. Bu tarafa. Afrika'nın bu tarafına. Okyanus, o bir okyanus uyur bu tarafta. Allah'a sığınırım. Şükür ya Rabbi, şükür. Sübhane malikel mulk. Sübhane malikel mulk. Allahu Ekber. El azametü lillah. El azametü lillah.
Naam.
İslam askeri görürken el azametü lillah diye görürlerdi.
Maşallah.
Ya. El azametü lillah. Allah. Allah.
Maşallah.
Mülkünün içinde bu söylediğimiz nokta gibi kalmaz.
Naam.
Okyanuslar, muhit, dominions, dominionsları kimse bilmez. Allahu Ekberul Ekber. Allah aman ya Rabbi. Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi. Sana sığınırım. Senin azabından sana sığınırım.
Allahu Ekber.
Estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve minallah tevfik. Allah bizim marifetimizi artırsın.
Amin.
Marifetullah.
Marifetullah içerisinde nokta gibi kalmaz bir söylediğimiz meseleler.
Naam.
Allahu Ekber, Ekber. Sordular şeye, o yani İtalyan profesör benim yaşımda. Soruyorlar ki fezayı araştıran fizik profesörü o.
Hı.
Soruyorlar efendim, hududu var mı bu kainatın veya yok mu? Sınırı var mı diyor. Eğer yoktur.
Yok.
Bitmesi var mı? Bitmesi yoktur. Allahu Ekber. Onun için o şeye, Risale'ye onu koydurdum. Acayip, acayip, acayip.
Allahu Ekber.
Bana başka bir şey getirdi. Gene bu menba üzerinden profesör olan bir kimse şey mas getirdi. Göster şeye, doktora aşağısın kalsın. Benim yanıma geldi buraya da o kitabı getirdi.
Maşallah.
Resmini.
İnşallah.
Allah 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 Ekber. Biz noktanın noktası yokuz. Ama verdiği, onun için estaizu velgad kerremnâ beni Adem.
Naam.
Tekrim ilahi var. Cirmimiz sıfır noktasındadır. Sıfırdan dışarı çıkmıyor.
Naam.
Lakin verdiği idrak Cenab-ı Hakk'ın tekrim ile tekrim bizim zahiri vücudumuzun büyüklüğüne göre değil,
Hı.
bize verilen bir hakikat var insanoğluna.
Maşallah.
O noktayı tekrimden dolayı o idrakle bakıyor.
Allahu Ekber.
Okumayla olmaz.
Naam.
Yok. Allahu Ekber, Ekber.
Subhansın ya Rabbi. Yerhamükallah.
Yerhamuk.
Sultansın ya Rabbi. Allah Allah Allah. Allah Allah bizi affeylesin.
Amin.
Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi, tövbe. Elhamdülillah, hamden muvaffikina ve kâmezide. Kema yenbagî celâli vecihike azîm sultanike ya Allah.
Amin.
Ni'me celilullah, bereket halilullah. Şefaat ya Resulallah, merham. Ve akrim ve en'im sahibi hâzâ ta'am el-âkirin.
Amin.
Allahümme rızkına tayyiben ve salihin.
Amin.
İc'al ma'akana şerifna kuvveten ebdâna. Nuran fi kulubina şifâ sudurina.
Amin.
Ziyadeten şerif nebiyina âli ve sahibi meşâyihina. Hazreti Şeyhina Armağan Sultan Cemil في جوارهم الفاتحة. الله الله سبحان الله سبحان الله. Allah. La evvele leh ve la ahire leh. Cenab-ı Hakk'ın evveli yok, ahiri yok. Ezeliyyün ebediyyün. Ve yahluku ma yeşâ. Hallâkun azîm. Minel ezeli ilel ebedi.
Maşallah.
Hallâk. Durmaz halk. Yaratması durmaz. Yarattığı mahlukattır. Yani hallâkun azimdir.
Naam.
Cenab-ı Hak hallâkun azim. Yarattığının ne sayısını bilirler, ne hududunu bilirler, ne nev'ini bilirler.
Hayır.
Doktor, Allahu Ekber.
Maşallah.
Bak bunun içinde bu parmak kadar insanoğlu ne idrak veriyor.
Naam.
Kur'an-ı Azimüşşan gönderiyor. Allah ne? Allah ma kaderullah hakka kadrihi. Vel ardu cemi'an fi gabdatihi yevmel kıyamet.
Allah, Allah. Şükür Allah'a, şükür Allah'a. İdrak vermiş. Cirmimiz sıfır noktası.
نعم.
İdrak verdiği idrake bak.
نعم.
Karıncanın ne idraki var dünyaya? Karıncada da bir idrak var.
نعم.
İdraki var onun da. Kendini bilmeye, yapacağını yapmaya, efendim, bir idrak verilmiştir. Yani her mahlukunda bir idrak var. İdrakı olmayan mahlukat yok.
نعم.
Lakin o idrak kendi hududunun içerisindedir. O hududu aşamaz. Aşarsa kaybolur. Gider. Karıncanın da var. Acayip ya. Tövbe yarabbim, tövbe. Ne akılsız bu bizim halimiz, ne akılsız. Trilyon sene bunların şeyinde ışık sürati. Yani trilyon sene, katrilyon sene, pentilyon sene, eksilton sene. Nerede bulacak? Allah Allah. Işık sürati saniyede 300 bin olmayıp 300 milyon olsa o senelerden trilyon üstü trilyon, katrilyon üstü katrilyon, pentilyon üstü pentilyon sahip
Allahu Ekber. نعم.
azameti önünde sıfır noktasındadır.
نعم.
Evet.
Aman. Ya Rabbi sen, Ya Azimuşşan, Ya Azimuşşan. Bu kadarcık ufak insana işte o tekrimden dolayı verdiği var. Vergisi var anlamaya. Kendi hududumuzu anlarız. Allah hududuna giremem ki.
Haşa.
Ya Rabbi sen bilirsin.
Maşallah.
Cennetler, cennetlerin hududunu bulamam ki. Cennet, bu verildi sana şimdi. Bugün. Yarın bu cennet bu kadar durmaz. Yani insanoğluna verilen cennet dünyadaki mülke benzemez.
Hı.
Cennetin hududu nedir? Sana verilen cennet ertesi gün veya ertesi lahzada açılmıştır, genişlemiştir.
Maşallah. Maşallah.
Ertesi gün cennet büyüklükte bunu geçer kaç milyon defa, bu kalır bir efendim nokta gibi açar. İnsana verilen kuvvet. Allahu Ekber, Ekber. Bu insancıklar da dünyada uğraşıyor. Bu senindir. Bırakma onu be. Bırak. Uğraşma.
Naam.
Ne uğraşırsın? Ne olacak? Nedir oturduğun sandalye, kürsü veya taht? Sana ne getirecek? Hık der kalır insan olduğu yerde. O bir tarafa baksana sen, Allah'ın mülküne ve vaadi sübhanisine ne kadar bir zevaatlar var. Ne bakmak ona? Ne uğraşın birbirinizi ezersiniz, öldürürsünüz, zulmedersiniz ki Cenab-ı Hak zulme razı değildir.
Ayıplar olsun size ey başımızda olanlar. Size en yüksek rütbe verdi. Şükredesiniz. Allah'ın kullarını gözetesiniz. Memnun edesiniz. Siz eziyorsunuz. Yazıklar olsun size, kökünüz kesilsin. Ya sen de insan, o da insan. Kazandan mı yiyeceksin baş şey olduğu vakitinde Cumhur Reisi bilmem ne reisi. Kazandan mı koyacaklar önüne? İşte herif 20 ton koymuş, altın şeye saklamış. Ne faydası? 20 ton olmadan 20 bin ton olsun. 20 bin ton olmadan 20 milyon ton olsun. 20 milyar ton olsun. 20 trilyon ton olsun.
Naam.
İşte orada. Dağlar kökünden altın olsun. Bu benimdir. Ne yapan? Ne açgözlülüktür bu? Neye açgözlülük oluyor? İşte yediği efendim bir sahan bir tabak yemektir. Doyurur Cenab-ı Hak. Karun ne? Karun sıfırın sıfırı. İşte onun için temsil yoluna söylüyoruz. Milyon kere milyon, milyar kere milyar, trilyon kere trilyon efendim, ton altının olsa nedir? Sana faydası ne? Ne arsızlıktır bu? İnsanoğlunun şimdi ahmaklar, alçaklar. Hem ahmak hem alçak. Ne için dünya biriktirecek? Ne faydası var be sana? Dünyayı biriktirme ne fayda olacak sana? İleriye baksana, Cenab-ı Hakk'ın sana vereceğine, Cenab-ı Hakk'ın yarattığını, Cenab-ı Hak kendi ihtiyacı için yaratmadı ki. İhtiyacı yok. Ganiyyü mutlak. Allah-u Zülcelal Subhanahu ve Teala. Sen ne koştun be? 20 ton altın gömmüş. Kaddafi dedikleri Allah'ın bir kulu. İbret için. Bıraktı, eli ayağını kırdılar, attılar kendisini.
Dünyada kırmasa kabrin içerisine girdiğinde her anında kıracaklar.
Allahu Ekber.
Subhanallah, Sultan bizi affeyle.
Amin.
Bize nasihat edecek senin sevgili kullarının içine bize göndersen ıslah olalım, ıslah olalım, kalbimiz dolsun nurunla ya Rabbi.
Amin. Amin.
Oh, oh, oh.
Amin.
Neler neler demiş arkasından maydanozlu köfteler demiş. Ne kadar iyi o. Ne yapalım? Bazıları söyletir.
Maşallah.
Yanlış bıraktıysam doğrusun ulemanız. Yanlış söylüyor diyorsa doğrulsun. Mağrip'teki, Maşrik'teki ulemalar desin bu şeyhin söylediği uygun değildir desin, bir tane çıksın. Sabaha kadar canı çıkar.
Allahu Ekber.
Melekelerin savtını işitse, gürülemesini, onların tesbihini, bir tesbih bir tesbihe uymaz.
Maşallah.
Bizim gibi değil. Her anında gelen tesbih başka türlü tesbih. Allah sensin, Subhansın ya Rabbi.
Allah.
Ne yapalım? Kaldık işte böyle eşek gibi orada. Otururuz.
يا سيد، استغفر الله يا سيد.
Allah bizi affeylesin.
آمين.
Amin.
Fatiha. Aman ya Rabbi, neden geçer bu doktor?
Naam. Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Değil mi işte Mehmet Efendi? Ezeli, ebedi kolay mesele değil o.